Sağ ol abi. Üstü kalsın abi. Yani Esra anlayacağın işte böyle. Benim için pek rahat değil. Yani insan böyle sevdiğinden şüphe ederken nasıl yaşar ki? Değil mi?
O zaman vazgeçer. Yani şüphe etmekten vazgeçer. Vazgeçemiyorsa o zaman sevmekten vazgeçer.
Peki hem çok seviyorsa hem de şüphe ediyorsa?
O zaman ne yapacak? Şüphe ettiği şeyi ortaya çıkartacak, bakacak. Ona göre yolunu çizecek. Ne yapacak başka?
Esra vurdu gol yine ya. Kalkalım artık. Dur kalkmadan ben şunu bir arayayım.
Ara ara. Ara bakalım.
Hmm. Vallahi telefon engellisi ya. Hakikaten bak. Asla duymuyor arkadaş.
Ya bırak ya, hadi kalk. Kalk bana gidelim. Ben hatta sana bir kahve yapayım.
Yap ya.
Bu böyle olmayacak. Ben polis arayacağım.
Polisi mi arıyorsun? Aşk olsun İsmet abi ya. Yani konuşursunuz, halledersiniz. Kaç yıllık evlisiniz. Ne gerek var polisi aramaya?
Ara. Ahlak polisini ara. Zina vardı.
Aa, aşk olsun yenge hanım ya. Siz nasıl... Neyse.
Şimdi herkes kapıya giriyoruz.
Kapı mı çalıyor? Bahçıvan mı o?
Sürpriz! İsmet abi gel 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 gel. Gel sürpriz.
Evet, iyi ki evlenmişsiniz. Mutlu evlilik yıl dönümleri.
İsmet abimiz unuttu sandınız değil mi yenge hanım? Unutur mu hiç? Unutur mu hiç?
E, unutur mu ya? Çok duygusaldır İsmet abi. Büyük bir duygusallık içindedir her zaman.
İsmet abim zekidir, zeki.
İsmet abim aşktan çatlayın inşallah. Bu yirmisi bir yirmi sene daha inşallah.
İsmet abi! Ya adamsın be. Öpeyim. Oh, oh.
Ay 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 dünyanın en tatlı çifti ya. Ben size kocaman mutluluklar diliyorum gerçekten.
Ya yenge hanım gördünüz mü? Siz neler söylediniz İsmet abime? Onun şu topladığı insanlara bak, yaptığı organizasyona bak be.
İsmet.
İsmet.
Sana haksızlık ettim bugün. Seni çok seviyorum.
Ay.
İsmet, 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 İsmet.
Ee, aşkım, hadi biz de gidelim artık. Bu kumruları baş başa bırakalım. Ajanstan arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen devam edelim.
İyi akşamlar. Bir yastıkta inşallah.
Adamsın adam, adam gibi adam. İsmet abinin kıymetini bil yenge.
Aşkım derken?
Tatlım, profesyonel düşünüyorum.
Ama ben bu profesyonelliğe.
Allah Allah, kızacak ne var burada ya? Arkada... Hanımefendi siz izah etseniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?